15 Ocak 2024 Çarşamba saat 18.23. Türkiye'nin kanalı Koca Kafa EKPS Gazi Hoca. Bu video artık son videomuz olsun. Biraz evvel ki sabahtan beri kulağıma geliyordu. Almış olduğum ÖSYM'den eğer ne kadar doğru, ne kadar net ÖSYM'den almış olduğum bir bilgiye göre EKPSS tercihleri ÖSYM'deki işlemleri tamamlanmış ve onayları alınmış, açıklama onayları 16 Ocak Perşembe günü sistemin yoğunluğuna göre ya sabah 10'da ya da öğleden sonra 13 veya 14'te tercihler ve EKPS kılavuzu yayınlanacakmış. Direkt teyit edemedim çünkü çok geç vakitte bir bilgi bana geldi. Yarın sabah beraberce bakarız. Çünkü zamanı gelmişti. Dediğim gibi biz bugünden itibaren önümüzdeki hafta salıya çarşambaya kadarki bir süreç. Dünkü görüşmelerimizde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı hafta sonuna kadar ÖSYM'nin işlerini tamamlayacağını fakat topun ÖSYM'de olduğunu ifade etmişti. Şimdi de bir iki telefon görüşmesiyle direkt teyit edemedim üst kademede. Ama tercihlerin ki günü mantıklı. Perşembe günü saat 10'da veya öğleden sonra saat 1 veya 2'de, saat 1 olarak söyleniyor. Kılavuzlarla beraber tercihlerin başlanacağı yönünde açıklama var. Umarım fazla uzatılmadan kılavuzlar açıklanır. Herkes ak koyun, kara koyunu görür. Kaç tane kura kaydı var? Kaç tane lise kadrosu var? Kaç tane ön lisans kadrosu var? Kaç tane lisans kadrosu var? Nitelik kadroları nelerdir? Ne kadar İmam Hatip var? Varsa ne kadar sağlıkçı var? Bunların ne kadarı ön lisans, ne kadarı lise? Bizim paylaştığımız bilgiler ne kadar örtüşüyor? Ne kadar doğru? Deyip yepyeni bir sayfaya geçiyoruz arkadaşlar. Yarın ola, hayrola. Sabahtan 9'dan itibaren Haberi teyit etmeye çalışacağım. Eğer kesin bir teyit alırsam sizlerle paylaşacağım. Türkiye'nin EKPSS alanında en yetkin kanalı Koca Kafa Uzaktan Eğitim Gazi Hoca.